Değil.
Yani şu virüs şunu gösterdi benim nazarımda. Zaten ben öyle bakıyordum da hani insanlar bunu görmüştür artık herhalde. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bunların bir din olmadığını anladılar artık. Bunu bir dinmiş gibi taparcasına çok aşırı sevmek. Ben çünkü sevginin fazlasının da ciddi zarar verdiğini inanan insanlardan biri. E bu bir din değil. Yani senin dininin önünde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş olamaz. Kulüp, herhangi bir kulüp de olamaz. Bugün bütün gezegen belki de dünya tarihinin en kalabalık, e, hep bir arada e, farklı dillerde, farklı dinlerde dualarına şahit oluyoruz. Yani ki herkes şunu diyordu, Allah'ım bu illet bizden uzak dursun. Memleketimizden bu illetten kurtulalım. Herkese Allah acil şifa versin diye. Gezegende ne kadar dil varsa hep aynı lisanda bu dua ediliyor günümüzde artık. Yani son iki haftadır, üç haftadır Çince, İspanyolca, Türkçe, Rusça ediliyor. Dolayısıyla e, futbol kulüpleri kimsenin umurunda değil. Bence İspanya'da bir yakını koronavirüs pozitif olmuş bir adamın ne Barcelona umurundadır, ne Real Madrid umurundadır, ne Messi umurundadır, ne Ronaldo umurundadır. E, dolayısıyla benim de açıkçası hep bakış açım, e, bana hep derlerdi sen işte takip ettiğin kulübü niye diğerleri gibi savunmuyorsun falan diye. Benim işim gazetecilik derdim. Yani asla ve asla radikal yorumlara, radikal eğilimlere girmedik, girmemek de lazım. Bunu da hepimiz gördük. Bakın bunu hepimiz gördük. Şimdi bundan sonra değişir mi? Tabii süreç nereye gidecek dünyada? Ama demin Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı dinlerken satır aralarında çok enteresan mesajlar da verdi. Yani dünyanın özetini söylüyorum ben kendi süzgecinden geçiriyorum. Dünyanın bundan sonraki önümüzdeki süreçlerinde dünya eski dünya olmaz. Siyasal, ekonomi, jeopolitik açıdan, jeostratejik, askeri açıdan, her açıdan dünya artık eski dünya olmaz ama Türkiye'nin de önünde güzel yıllar olduğunu ben anladım. Bu Türkiye'nin önündeki güzel yıllar sadece tek başına Türkiye için değil. Etrafındaki dostlarıyla birlikte. Zaten siyaseti bilen o dostları da görüyor. Ben özellikle ekonomik anlamda önce sağlık ama sonrasında ekonomik anlamda da önümüzün parlak olduğunu düşünüyorum. Ama bugünleri hep beraber atlatmamız lazım öncelikle kenetlenerek diye düşünüyorum.
Şimdi yüz yıldır Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray hep diyoruz ya ezeli rekabet, ebedi dostluk diye.
Ama hep ezeli rekabeti ön plana çıkartıldı.
Ezeli ama ama şu şu birkaç gündür mesela birkaç gündür o ezeli rekabet, ebedi dostluk gerçekten uyuyor.
Ebedi dostluklar hep arka planda tutuldu. Maalesef.
Sayın Fatih Terim'in tweetiyle beraber buradan hem Fenerbahçe camiasına hem Galatasaray camiasına büyük geçmiş olsun.
Evet.
Bir dakika bile geçmedi. Fenerbahçe Fatih Terim'in hastalığın açıklamasından sonra hemen Fenerbahçe cevap verdi. Bugün keza aynı şekilde Galatasaray. O ezeli rekabet, ebedi dostluk bundan sonra sonuna kadar olması gerekiyor. Bunun için bizler, yorumcular, gazeteciler, kulüpler, yöneticiler ne gerekiyorsa Allah aşkına yapın. Şu anda size yalvarıyorum. Şu anda bak burada şampiyonluk, lig nerede kalacak, nereden devam edecek? Bırakacağız bunu FIFA, UEFA karar verecek. Bugün ben Sayın Başkan'ın elli beş dakikalık Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in Galatasaray T V'de telefonla bağlantıdaki katıldığı programı izledim.
O elli beş dakikanın içinde işte şampiyonluklar, geçmişte yaşananlar, bir hafta önceki Beşiktaş Galatasaray derbisi, bunlar yaşandı. Şu anda geriye dönemeyiz. Hiçbir şey yapamayız Serdar. Bunlar oldu. Seyircisiz miydi, seyircili miydi? Evet yaşandı. Öyle de böyle.
Ya zaten seni tebrik ediyorum.
Ama
Yani nokta o noktada kalmaya devam edersek biz buradan çıkamayız.
kalamayız Serdar. Bugün ben gerçekten üzüldüm.
Çıkamayız.
Bak Sayın Başkanımı ben
Buradan çıkmak istiyorsak efendim başkan böyle mi dedi? Ya o günkü konjonktürde sonuçta kendisi de söyledi. Bir devlet aklı, aklı var o, o, bu ülkede.
federasyon...
O günkü konjonktürde dedi ki seyirciyle oynanacaksa, yani benim federasyonum ve devletim seyirciyle oynanmasını istiyorsa ben de elinden geldiği kadar temizliğimi yapayım. Yani onu söylemek zorunda. Yani iki gün önce böyle konuştun, iki gün sonra böyle konuştun dersen bu iş olmaz. Buradan çıkmamız lazım. Ama niye buraya geri dönüyoruz? Şimdi e, Allah acil şifa versin Fatih hocamız.
Amin.
Acil şifa versin. Yani bizim üç dört tane değerli büyük hocalarımızdan biridir. Hiç kimse Fatih Hoca'nın böyle bir illete yakalamasını istemez. Hangi yorumcu ister? Onu defalarca eleştiriyoruz. Defalarca da övüyoruz. Sen de yıllardır takip ediyorsun Fatih Hoca'yı. Kimse istemez. Bazen kırgınlıklarınız olmuştur. Bazen sevinçleriniz olmuştur.
Kesinlikle.
Ama kimse istemez. En son yani insan düşmanını istemez böyle bir şey. Fakat onun o tweetinden sonra evet herkes hocam geçmiş olsun. Hocam sen dön, yeter ki sen bizi bir kez daha Kadıköy'de yen. Bak başımın üstünde taşırım ben o tweet'i.
Tweetleri abi.
Bunları görmek hoş ama hoca üzerinden yine oraya çakalım, yine buraya çakalım. Bu olmaz. Bu dili terk etmemiz lazım ve bu, bu geçmişe geri dönmememiz lazım. Yeni bir kapı açıldı Türk futbolunda bundan dolayı. Sadece Türk futbolunda değil, belki sanatta, belki işte siyasette, belki başka alanlarda.
Bütün alanlarda, sosyal hayatta.
Bu kapıyı, bu kapının kapanmaması lazım. Bu kapıyı açık tutmamız lazım. Bu kapıdan girmemiz lazım. Yeni bir kapı açıldı. Artık bu dili terk etmek lazım. Onu söylüyorum.
Bunun adına ben kendi adıma konuşuyorum. Burada bir haftadır sosyal medyada bakıyorum. Ya şu şöyle yaptı, niye cevap vermedin? Şu şunu söyledi, buna niye söylemedin?
Ben kendimce artık şöyle bir karar aldım.
Şu anda
Çok da sosyal medyaya takılmayacağım. Ne dediler diye.
ya zaten takılmıyoruz da şu anda konuşulana bakıyorsun. Bugün başkanın vermiş olduğu mesajlar var.
Çok hijyen bir yerdeyim çünkü.
Şu andan itibaren ben söylüyorum.
Sosyal medyanın dezenfekte edilmesi lazım.
Bir, ya Serdar
Aynen aynen.
Katılıyorum sana.
Oraya, asıl virüsü oraya bulaştırmak lazım Savaş.
yirmi dört saati yirmi dört saatten vazgeçtim. Burada bir saatte bile bazı şeyler değişebiliyor. Şu anda her geçen yirmi dört saat geçiyor.
Evet.
Sağlık Bakanımız sürekli bilgiler veriyor.
Yani dün söylediğinin bugünü tutmayabilir çünkü değişiyor.
Belki farklı olabiliyor. Şu anda bir hafta öncesini artık bir kenara bırakalım. Bu maç oynandı. İşte önümüzdeki günlerde, aylarda nasıl kararlar çıkacak, ne çıkacak hep beraber şu anda bir ülke meselesi. Artık Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor diğerleri değil. Şu anda hep beraber bu konuda evde kal, birlikte aşacağız. Ne gerekiyorsa yapılacak ama şu anda gerçekten kavga zamanı değil. Şu anda güzel mesajlar verme zamanı. Şu anda hasta olan, bu illet hastalığa yakalanan herkese Rabbim şifalar versin diyorum. Ama şu anda lütfen bu işin rengi falan yok. Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'si. Evet yaşanmıştır. Kimse bu işi böyle olmasını istemezdi bence. Yapılan yanlışlar olmuş mudur?
Oldu.
Mutlaka olmuştur.
Oldu.
Federasyonun hataları olmuştur? Mutlaka olmuştur. Ama şu anda hiçbir şey bir şey geri getirmiyor. Buradan sadece ve sadece dua etmek düşüyor. Fenerbahçeli futbolculara, futbolcuya, e, sağlık heyetindeki abimize, kardeşimize, Fatih hocamıza, İnşallah başkaları yeni vakalar gelmez ama ben birkaç gün sonra artık bu vakalarda olumlu yönde hastaların iyileşeceği haberlerini bekliyorum.
Bugün bugün geldi.
Geldi ve bunun devamını geleceğini. O yüzden de artık şu süreçte bırakalım ya. Lütfen şu kavgayı bırakalım. Evet, geçmişte yapılan hatalarla sürekli onları vurmayalım. Onların zamanı geldiği zaman hesaplaşması mutlaka yapılacaktır.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'den de sağlık durumuyla ilgili bir açıklama geldi sevgili seyirciler. O kadar güzel ve özel duygular içerisindeyim ki her duayı yüreğimde hissediyorum. Bu hepimiz için bir sınav ve dualarınızla, güzel dileklerinizle aşacağız bu sınavı. İyiyim ve inşallah daha iyi olacağım. Elim kalbimde her birinize teşekkür ediyorum dedi Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim sosyal medya hesabından yayınladığı mesajda hocanın durumuyla e, alakalı hep pozitif düşünüyoruz ve e, durumun kötü olmadığını da biliyoruz Savaş Çorlu. Ama tabii ki e, hocanın yaşı sebebiyle virüsün e, riskinin her geçen gün artıyor olması nedeniyle de elbette bir tedirginlik içerisindeyiz. Senin elinde e, nasıl bilgiler var durumuyla ilgili Fatih Terim'in?
Şöyle söyleyeyim. Hoca ilk Galatasaray Beşiktaş maçının oynandığından sonra maçtan çıkıp stat'tan ayrıldıkları zaman sürekli bir gün sonra ya da iki gün sonra programını personele ve futbolculara verir. Orada iki gün futbolculara izin verdi. Fakat iki gün sonra hiçbir personelin futbolcular dışında tesise gelmesini istedi. Yaklaşık yüz, yüz on kişi, yüz yirmi kişi civarında personel var Florya'da. Burada futbolcular otuz otuz beş kişilik bir şey desek sağlık heyetiyle beraber. Demek ki Fatih Hoca bir şeylerin farkına vardı. Daha oralarda bir şeyler açıklanmamıştı yani. Bir önlemler paketi, şunlar vesaire gibi açıklanmamış. Fatih Hoca olayın ciddiyetine vardı. Florya personelini futbolcular dışında hiç kimseyi tesiste görmek istemiyorum dedi. Bu çok güzel bir hareketti. Fatih Hoca erkenden gördü. Ve o iki günlük izinden sonra bir takım gelişmeler yaşandı. Antrenman iptal oldu, maçlar iptal oldu. Fatih Hoca da e, burada herhangi bir şikayet başlamadan aslında çok bir küçük öksürük şikayetiyle kendisi gitti. Olayı erkenden fark etti. Daha önceden de bunu bekliyordu bir takım şeyler olacağını. Ve e, erkenden hastaneye gitmesi ilk günden itibaren şu anda çok korkulacak bir durum olmadığını doktorlar açıkladı. Bugün Fatih Hoca'nın kendisi de ben iyiyim, dualar e, beni çok daha iyi edecek şeklindeki az önceki mesajını da okuduk, tweetini de okuduk. Bir defa kendisi bildirdi. Bu çok güzel bir şey. Kendi attığı tweetle kendi hastalığının hastaneye gittiğini belirtmesi Türkiye kamuoyuna çok güzel bir şekilde duyurdu. Bugün bir gün sonra dün de doktorlar açıklama yaptı ve şu anda bizim aldığımız bilgiler Fatih Hoca'nın iyi olduğu şeklinde haberleri kendisi de ifade etti. Ben daha da iyi olacağını inanıyorum. Sayın Abdurrahim Albayrak'a da geçmiş olsun. Eşi Şükran Hanım'a da, oğluna da aynı şekilde Yasin'in de bugün öğrendik e, aynı hastalıkta devam ettiğini.
Evet, geçmiş olsun.
Ama bu süreç geçecek. Bir şekilde atlatacak. Fatih Hoca ve doktorlar bu konuda açıklamayı yaptılar. Çok da fazla bunun üzerine artık konuşmaya e, gerek olacağını düşünmüyorum. Allah şifasını versin ama doktorlarımız en iyi şekilde bence ilgileniyorlardır, bakıyorlardır. Ve Fenerbahçe'ye de buradan tekrar geçmiş olsun. Ve inanıyorum ki bu illet hastalık, bu illet virüs bir an önce bu ülkemizden ayrılacak. Bütün dünyadan hatta yani.
Hastanede hastaneden yapılan açıklama zaten e, öksürük şikayeti.
Ve yüksek ateş olmaması yönünde.
Evet.
Bu aslında yani ateş olmaması aslında e, çok olumlu bir işaret. Yani bizim de uzman gibi konuşmayalım ama e, yaklaşık on iki on üç gündür e, dinlediğimiz uzmanlardan aldığımız bilgi, o semptomların en önemlisi ateş. E, hocada da en azından bunun olmaması bir nebze olsun e, insanı umutlandırıyor ve doğal olarak bugün gelen mesaj da çok olumlu bir mesaj Fatih Hoca'dan. İyiyim, daha iyi olacağım diyor. Yani çok böyle e, karamsar bir tablo olduğunu düşünmüyorum Fatih Hoca konusunda.